Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Fusion üç yüz altmış dersimizde sağ tarafta görmüş olduğunuz şekli çizeceğiz. Ee, bu şekil gördüğünüz gibi şu kenardan çizmeye başladığımızı düşünürsek, e, genel uzunluğu altmış milim imiş. Burada sola doğru, e, otuz arasındaki boşluk varsa şu iki kenarda on beş milim kalır. Sola doğru on beş milim çizip daha sonra yukarıya doğru on beş milimlik bir yükseklik vereceğiz. Daha sonra sola doğru tekrar otuz milim, aşağıya doğru on beş milim tekrar ineceğiz. Buraya da on beş milim çizip yukarıya doğru bu sefer, e, yirmi beş milimlik bir yükseklik çizeceğiz. Daha sonra tekrar on beş milim sağa doğru. Buradan yukarıya doğru, e, genel yüksekliği elliymiş. Tekrar yirmi beş kalır bu kenara da. E, yirmi beş milim tekrar yukarıya çizip sağa doğru yirmi milim gelip tekrar aşağıya çizip yirmi milimle on beş milimle sağa doğru birleştirip daha sonra aşağı ineceğiz. Ve daha en sonunda yetmiş milimlik bir hacim kazandırarak ileriye doğru, e, büyüteceğiz şeklimizi. Çizim için X Z, e, düzlemine geldik. Orijinden başlayalım çizmeye. İlk olarak sola doğru on beş milimlik bir çizgi çizdik. Yukarıya doğru tekrar bir on beş milimlik yükseklik kazandırdık. Ve sola doğru otuz milimlik bir boşluk var o alanda. <clears throat> Daha sonra tekrar on beş milim aşağıya doğru çizdik ve tekrar on beş milim sola doğru çizip yukarıya doğru yirmi beş milimlik bir yükseklik veriyoruz. Bu noktada sağa doğru tekrar on beş milim gelerek, pardon, bu noktada yirmi birim geliyoruz. Daha sonra yirmi beş milim yukarıya doğru bir yükseklik kazandırıyoruz. Tekrar sağa doğru yirmi milim gelip yirmi beş milim tekrar aşağıya gelip tekrar yirmi milim sağa gelip başladığımız noktayla birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şeklimiz hazır. Bu şekilde. Create'den Extrude'a gelip şeklimize hacim kazandırıyoruz. yetmiş birimlik bir hacim isteniyor bizden. Bunu da kazandırdıktan sonra gördüğünüz gibi şeklimiz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.